Öncelikle ülkemizi ziyaret eden yabancı turist sayısında geçen seneye göre yaklaşık yüzde beş nokta ellilik bir artış var. Bu ciddi bir artış çünkü etrafımızda bir sürü siyasi kriz varken Türkiye ile ilgili bir takım olumsuz değerlendirmeler, olumsuz propagandalar yapılıyordu. Geldiğimiz noktada bu olumsuz propagandaların hiçbir etkisi olmadığı, Türkiye imajının çok doğru algılandığı ve algılatıldığı görülüyor. Böylece yüzde beşlik bir artışla otuz dört milyon dokuz yüz on bin kişiden otuz altı milyon sekiz yüz otuz yedi bin dokuz kişiye yükseldi ülkemizi ziyaret eden yabancı turist sayısı, yani yüzde beşlik bir artış var. Dünya Turizm Örgütü'nün sıralamasına göre biliyorsunuz altıncı sıradayız. Ee, en çok turist kabul eden ülkeler arasında altıdan beşe doğru e, gitme konusunda istikrarımızı sürdürüyoruz. Bu yeni yılın ilk ayında da devam ediyor bu istikrar. Ee, Aralık ayı açısından baktığımızda Aralık ayındaki ziyaretçi sayısı bir önceki yıla göre yüzde dokuz nokta elli oranında artış gösterdi. Böylece bir milyon beş yüz seksen bin kişiye ulaşmış oldu. Ee, iki bin on dört yılında yaklaşık kırk iki milyon e, ziyaretçi e, hesap ediliyor. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye'ye gelen gurbetçiler de Türkiye'ye gelen e, turist sayısı başlığı altında değerlendiriliyor. Bu başlık altında değerlendirildiği için e, iki bin on dört yılının ilk dokuz ayında ülkemize üç milyon sekiz yüz bin e, yurt dışında ikamet eden vatandaşı, vatandaşımız ziyaret etmişti. Şimdi yurt dışında ikamet eden vatandaş ziyaretçilere ilişkin kesin istatistiki veriler henüz elimize ulaşmadı. Ancak şu an itibariyle bunun beş milyona yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu rakamı da ekleyecek olursak iki bin on dört yılında ülkemize gelen ziyaretçi sayısı kırk iki milyona yaklaşmış olacak ki bu ciddi bir rekor. Yani dünyada en çok turist kabul eden altıncı ülkeden beşinci ülke olmaya doğru hızla ilerliyoruz. Yine sıralamalar önemli. Almanya en çok turist gelen birinci ülke, Rusya ikinci, İngiltere üçüncü e, konumunu koruyor. Bunlara dönük tanıtım kampanyasına da devam ediyoruz. Bu üç ülke iki bin on üç yılında da sıralamada aynı şekilde e, yer almıştı. Şimdi de iki bin on dörtteki yerini koruyor. İstanbul e, önemli bir rekor kırıyor yine. yüzde on iki nokta yetmiş üç artış oranıyla on bir milyon sekiz yüz yirmi bir bin ziyaretçiyle ilk sırada yer alıyor. Antalya ve Muğla onu aynı şekilde e, takip ediyor. Şu anda Londra'da bulunuyoruz. İngiltere bu bakımdan İngiltere'nin değerlendirilmesi önemli. İngiltere iki bin on dört yılı en çok ziyaretçi gönderen ülkeler sıralamasında üçüncü durumda. Ee, biraz daha yakın bakarsak Türkiye'yi ziyaret eden kişi sayısı iki milyon dört yüz elli altı bin.
E, iki bin on üç yılında bu rakam yüzde iki nokta on beş artış oranıyla iki milyon beş yüz dokuz bine ulaşmıştı. Bu rakam iki bin on dört yılında ise üç nokta altmış üç artarak iki milyon altı yüz bin üç yüze ulaştı. Dolayısıyla yine bilinen destinasyonları İngilizler tercih ediyorlar. Muğla, Antalya, İstanbul, Aydın ve İzmir olarak e, bu devam ediyor. iki bin on dört yılının Ocak-Eylül ilk dokuz ay döneminde elde edilen turizm geliri bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz nokta elli üç artışla yirmi altı milyar altı yüz otuz sekiz milyon e, dolar olarak gerçekleşti. Dolayısıyla bu rekorlar devam ediyor. iki bin on dört yılı ile ilgili kesin e, gelir ve turist sayısı tam olarak açıklanacak ama bu rekorları koruduğumuz gözlemleniyor.
Peki son olarak Londra temaslarınıza ilişkin.
Londra'da biliyorsunuz Sayın Başbakanımızla birlikte buraya ziyaret ettik. Birçok temasımız oldu. Buradaki kurumlarla bir kültürel işbirliği anlaşması, yani bir pro-, e, birliktelik gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Onunla ilgili arkadaşlarımız bir çalışma yaptılar. E, Türkiye'nin e, bizim e, kültürel perspektifimizle Londra'daki perspektif arasında kalıcı bir mekanizma oluşturmayı, kalıcı bir programın burada bizim adımıza var olmasını düşünüyoruz. Ayrıca turizm konusunda da pek çok şey yapacağız.